Müminun suresi adını ilk ayetinde geçen müminler manasına gelen müminin kelimesinden almış. Bir de Mümin suresi vardı, onu işlemiştik. Firavun'un sarayında imanını gizleyen adamdan, tek bir adamdan bahsediyordu. Burada da müminler diyerek bir çoğunluktan, bir gruptan bahsediyor. Mekke döneminin sonlarında inmiş bir sure. Bir önceki sure olan Zuhruf suresinin son ayetinde onlar mümin olmayan bir kavimdir denildikten sonra şimdi de gerçek müminlerin altı özelliğinden Müminun suresinden bahsedecek. Evet, başlayalım inşallah birinci ayetten. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Müminler felaha ermiştir. Kat eflahal müminun. Buradaki felah kelimesi eflaha diye okuyoruz. Kurtuluş, zafer, ya erecektir değil hocam. Bakın burada gad gelmiş. Yani burada ma gelseydi onun zıttı olurdu. Çünkü gad olması beklenenin gerçekleştiğini bildirir. Ma ise onun nefyeder veya gerçekleşmediğini bildirir. Müminler felaha erecektir değil, ermiştir. Peki ne yaptılar da felaha erdiler? Bakın eğer erecektir diyeceğiz dersek bunu cennete götürmemiz lazım. Geleceğe götürmemiz lazım. Fakat burada bir şeyler yapmışlar. İşte şimdi sayacağımız 6 madde. Zekat vermişler, işte salatı ikame etmişler. Okuyacağız bunları tek tek. Bu hayat tarzından dolayı felaha ermişlerdir. Yani bu ilk ayet aslında bir sonuçtur. Sebep değil. Felaha ermişlerdir. Felahın aslı ne? Yarmak demek. Toprağa yardığından dolayı çiftçiye de bu sıfat veriliyor. Yani toprağa yarmak zor bir süreç. Adam emek veriyor, çalışıyor, çabalıyor, yarıyor. Ondan sonra tohum atmak çok kolay. Üstünü örtmek çok kolay. İşte o yarma işlemine felah denmiş lügatlarda. O zoru başardığı için. Peki müminler ne yapmışlar da zoru başarmışlar? Müşrik bir kültür var. Eziyetler, işkenceler var. Yani çok sert bir zemin var. O zemini imanla, emekle, sabırla yarmışlar. Artık tohum, mümbit bir tohum, toprak. O toprağa artık istediğiniz tohumu ekebilirsiniz. O yeşerir, cennet olur. Yani ayetler orada kök salabilir. Kendilerini bu manada potansiyel olarak hazırlamış müminler. Şeyi görüyorsunuz, münafıklar gibi katı sert değiller bu manada. Bazı şeyleri çok daha rahat, çok daha gönüllü, içten yapabiliyorlar. Şimdi bakın ikinci ayetimize geçelim. Onlar ne yapmışlar da felaha ermişler? Onun cevabını ikinci ayetten itibaren okuyacağız. Ellezîne hum fi salatihim haşiun. Onlar salatlarında huşu içindedir. Buradaki salat, Farsçadan dilimize geçmiş namazın bir sıfatı. Namaz kelimesi, oruç kelimesi Farsçadan dilimize geçmiştir. Kur'an-ı Kerim'de birebir bulamazsınız. Fakat bunlar çatı kavramlardır. Yani namazın bir sıfatı nedir? Hamd ile tesbihtir. Zikirdir, secdedir, duadır, rükûdur, salattır.
Namazın birçok sıfatı var, esması var. Çatı mana ne? Namaz. Biz bunların hepsine namaz diyoruz. Onlar namazlarında huşuludur. Peki salat geçtiği yer ile zikir geçtiği yer arasındaki fark ne? Yani bir yerde namaza salat, bir yerde namaza zikir diyorsa birinde namazın destek fonksiyonunu anlatıyor. Diğerinde namazın hatırlatma fonksiyonunu anlatıyor. Öbüründe namazın dua fonksiyonunu anlatıyor. Namazın sıfatları ya, geçtiği bağlama göre hamd ile tesbih geçiyorsa orada namazın bir sıfatından bahsediyor demektir. O sıfatı ağırlıklı demektir. Aynı esma gibi, aynı Kur'an'ın isimleri gibi. Evet. Salat kelimesinin lügat manası sırt, kuyruk sokumu, uyluk kemiği ve benzeri gibi manalara geliyor lügatlarda. Bu nedenle vücudu dik tutan ana omurgaya da gene bu kökten kelimeler kullanılmış. Aynı kökten gelen salla, yöneliş, musallin, yönelenler demek. Tıpkı peygamber gibi. Peygamber de biliyorsunuz Farsçadan dilimize geçmiş. Onun gibi namaz da gene Farsçadan dilimize geçmiş kelimelerdir. Peygamberin karşılığı Resul ve Nebi, değil mi? Salatın burada karşılığı da. Şimdi namaz dediğimiz zaman artık Türkçemizde herkes anlıyor o ibadetin olduğunu. Namaz bu manada genel bir isim iken salat namazın sıfatlarından sadece bir tanesidir diyoruz. Namazın salat fonksiyonu onun insanı maddi ve manevi yönden desteklemesidir. Mesela cemaat halinde kıldığımız bu namaz aidiyetlik hissi veriyor. Bir yere bağlılık manasında ne yapıyor? Bizi aslında destekliyor. Eğer cumalarımız bizi destekliyorsa o salat fonksiyonunu yerine getiriyor demek olur. Eğer namazlarımız bize bir şeyler hatırlatıyorsa o zikir fonksiyonunu yerine getirmiş olur. Namaz olmasaydı belki de gündelik hayatın koşturmasında kişi Rabbini hiç hatırlamayabilirdi. O yüzden namazın zikir fonksiyonu var. Burada neden namazın salat sıfatı seçilmiştir, öne çıkarılmıştır? Bunun üzerinde de duralım. Şimdi öncelikle namaz ayetleri hatırlatması yönünden, bize telkin olması yönünden zikir, insana tevazuyu öğretmesi yönünden rükû, kibri kırması yönünden secde, bir nevi derin düşünme, meditasyon dedikleri ve huzurlu bir ortamda kişinin kendi kendini dinlemesi manasında hamd ile tesbih, kişinin içini döküp dertleşme imkanı sağladığı için niyaz, kendine belirlediği o hedefleri yerine getirmede nedir? Namaz bir duadır. Dua neydi? İsteklerimiz, yani gelecekte bizim istediğimiz şeyler. Bu manada kendimize belirlediğimiz hedeflerdi. O yüzden namaz aynı zamanda bir duadır.
Ancak okuduğumuz Müminun suresinde namazın bu seviyeye nasıl ulaşacağı anlatılmış. Yani namaz nasıl ikame edilir? Huşuyla. Onlar namazlarında huşulular. Eğer bu saydığımız sıfatlar sizin namazlarınızda yoksa, namazlarınız birer ritüele dönüşmüşse, her gün kıldığım bir alışkanlık gibi olmuşsa sizin namazınızda ne eksiktir? Huşu eksiktir. Peki huşuyu nasıl elde edeceğiz? Huşu ne demek? Gerçek müminler tüm alışkanlıklardan, çıkıntılardan, kibir tepelerinden, heva çukurlarından kurtulup mümbit ve verimli bir tarla gibi kendilerini hazırlamıştır. Bunun talimi de nedir? Namazdır. Namaz bir amaç değil, bu manada araçtır. Bu çok önemli. Amaç ve araç arasında fark var. Bu aracı huşu ile eda edenlere artık bir iyilik edildiğinde ne yapar? O 100 tane veren verimli toprak gibi olur. Huşunun kelime manası bilgi ve bilinçten kaynaklanan bir hali anlatıyor. Mesela Allah'ın büyüklüğü hakkında insanın bilgisi arttıkça mütevaziliği, küçüklüğü ve acziyeti artıyor. Yani huşusu artıyor. Huşu bilinçli müminlere dünyada nispet edilir. Kafir ve münafıklara ise ahirette isnat edilir. Ahirette bilincin artmış, korkun artmış çok da bir faydası yok. Bunun dünyada olması lazım. Huşunun manası böyle bir mütevazi duruş, korku, ürperme. Bakın okuyorum onu. Arap dilinde bakışın yere dikilmesi, gözleri kapamak, sesi alçaltmak, kederli bir tavır takınmak, boyun bükmek ve tevazu gibi anlamlar taşımaktadır. Araplar toprak kuruduğunda, yağmur yağmadığında ardun haşiyatun, duvar yıkıldığında cidarun haşiyun gibi kelimeler kullanıyorlar. Namazda insanın o nasıl bir duruş, nasıl bir ruh hali içinde olması gerektiğinden bahsediyor huşuyla. Bir saygı duruşu duruyor. O derin saygı da içten gelecek. Gösteriş yapmak değil. Cemaat içinde öyle görüneyim, evde başka olayım değil. İnşallah nasıl huşulu bir şekilde namaz kılarız? Önümüzdeki hafta Müminun Suresinin devam eden ayetlerinde bunu öğrenmeye çalışalım Kur'an-ı Kerim'de.
Hep namazı destek olarak millet alıyor da.
Evet. Namazda huşu varsa seni destekler Ahmet abi. Huşun yoksa desteklemez.
Namaz olabilmesi için ikame salat olması.
Evet, ayağa kaldırmamız lazım. İkame etmemiz lazım. Onun da yolu gene huşudan geçecek. Okuyacağız inşallah. Rabbim namazlarımızda huşu içinde olanlardan eylesin bizleri. Cumanız mübarek olsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.